Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda Ottocast markasının A2 Air Pro olarak geçen en güncel chipsete piyasada sahip olan ve Android Auto'yu kablosuza en hızlı çevirebilen cihazlardan biriyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi birçok yeni nesil arabada da aslında Android Auto ve Apple CarPlay kablolu olarak geliyor. Sadece kablosuz olarak yok. Örnek olarak seçtiğimiz araba ise aslında en son model arabalardan biri Kia Niro EV. Ve bu arabada koltuk soğutmadan dijital bütün teknolojilere kadar buradaki gördüğünüz paneller, klima vesaire hepsi dokunmatik. Bunların hepsi olmasına rağmen arabada Android Auto ve Apple CarPlay kablolu arkadaşlar. Bunu kablosuza döndürmek istiyorsanız yeni nesil arabaları sipariş ederken ya çok ciddi fiyat farkı vermeniz gerekiyor veya böyle bir adaptör almanız gerekiyor. Adaptör tarafında ise piyasada en güncel chipsetle en hızlı refleksi veren ürün bu. Bu ürün sadece Android Auto için. Bu ürünün Apple CarPlay için olan versiyonu da videomuzun altında açıklama bölümünde olacak. Yakın zamanda kısmetse onun da videosunu çekmeye çalışacağız. Bu videoda Android Auto'yu göstereceğiz size. Bu ürün dediğim gibi Android Auto'nun en güncel versiyonu chipsetle kablosuza çevireceğiz. Aracımızda bir adet USB-A, bir de C portu var. Şimdi Ottocast A2 Air Pro'nun kutusu oldukça kompakt. Kutunun içinde ürünün kendisi yer alıyor. 3 parmağa 3 parmak kare bir ürün. Bir parmakta kalınlık var. Bir tarafta bağlantı kesme tuşu, bir tarafta da C tipi Type-C ya da bağlantımız var. Şimdi cihazı kenara koyayım. Samsung S22 Ultra ile bağlanacağız. Burada Type-C to Type-A, A tipinden yani klasik USB'den C tipine bir kablo görüyorsunuz. Bir de C tipinden C tipine bir kablomuz var. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi filan içinde. Ben A tipini kullanmak zorundayım çünkü Niro EV'de, Kia Niro EV'de A tipi olan bağlantı, data bağlantısı, C sadece şarj için. Bunu taktıktan sonra telefonumuzun Bluetooth ve Wi-Fi'ini açık olarak bulunduruyoruz. Şimdi ben telefonun ekran kilidini açayım. Telefonumun üstten Bluetooth'u Connections'ta Bluetooth ve Wi-Fi'nin açık olduğunu görüyorsunuz. Zaten Bluetooth isteği geldi. Otto F5C9. Pair dedim. Bluetooth'tan da seçebilirdim. Bluetooth'tan eşleşiyor ve Wi-Fi'ye geçiyor. Connected device. Evet, Otto F5C9. Connect diyorum. Bu arada Bluetooth'tan datayı alıyor, eşleşme datasını Wi-Fi'dan bağlanıyor. Yani Android Auto Wi-Fi'dan bağlanıyor ve Android Auto'muz geldi arkadaşlar. Tek yapmamız gereken, daha önceki cihazlarda biraz daha farklıydı. Ekranda eşleşme şifresi çıkıyordu, onu giriyorduk filan. Bu cihazda daha da hızlı. Android Auto'ya tıkladık. Android Auto'muz artık hazır olarak kullanımda. Şimdi yapabileceğimiz şey ne? Hemen Google Maps'e girelim ve buradan sesli komut verelim. Eyüp Sultan Camii.
Eyüp Sultan Camii. İkinci defa benim tekrar etmemin sebebi ilkinde ben biraz acele edip konuştum. O yüzden bakın konuşur konuşmaz aldı. Evet, ileri dediğimizde direksiyondan elimizi ayırmadan navigasyonda yeni konumumuzu seçebiliyoruz ve bunu kablolu olarak yapabiliyoruz. Spotify'a geldiğimizde yine Spotify'dan ne istersek dinleyebiliyoruz. Telif hakkı sıkıntısı olmaması açısından ben Bluetooth'tan bir normal offline olarak bir parça açayım. En azından sesin iletiminin görülmesi açısından. Şöyle en son açtıklarımdan bakayım bulabilecek miyim? Evet, buradan telif haksız bir müzik açalım da. Cep telefonundan şu anda arka planda müziğimi de çalabiliyorum. O uygulamaya da geleyim. O uygulamayı da buradan durdurabiliyorum. Muzio Player üzerinden kullanıyorum. Ve tekrar Android Auto'ya geldiğimde bir daha ana sayfasına basayım. Android Auto'da ne varsa eksiksiz olarak dokunmatik ekranından kontrol edebiliyorum. WhatsApp, mesajlar, Spotify, zaten temin menüsünü açtım. Telefon konuşma, Skype, hepsi var. Ayarlardan veya telefonunuzdan Android Auto'ya eklenmesini istedikleriniz de oluyor. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Kia'nın yan tarafı burada böyle Android Auto logosuyla kullanması Kia ile alakalı bir şey arkadaşlar. Her arabada bu farklı gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu biraz da uygulamaya bakıyor ve telefona bakıyor ve aracın modeline bakıyor. Yani burada böyle gördünüz diye benim de arabamda küçük çıkacak mı diye endişe etmeyin. Arabanız Android Auto'yu nasıl gösteriyorsa kablolu olarak aynı şekilde kablosuz olarak gösterecek. O yüzden arabanızın modeliyle ilgili bir şey bu. Tam ekran olarak göstereceğini rahatlıkla birçok arabada söyleyebiliriz ama bazı arabalar Kia marka olarak böyle tercih etmiş. Bunun arabayla alakalı olduğunun altını çizdikten sonra şunu söyleyebiliriz. Gecikmesini şöyle test edebiliriz. Haritadaki verdiği reflekslerden adeta telefonumuzda bakıyormuş gibi recenter dediğimizde reflekslerin ne kadar hızlı olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Zaten şuradaki gecikme kaliteyi belli ediyor. Son derece hızlı, adeta telefonda yapıyormuş gibi. Yani biraz da tabii aracınızın dokunmatiğiyle ve aracınızın tepkisiyle de alakalı bir durum. Tekrar altını çizelim. Android 11 ve sonrası işletim sistemi, telefonunuzun Android Auto desteğinin olması gerekiyor bunun için. Biz bu videoda Samsung S22 Ultra'yı kullandık. Güçlü bir işlemcisi var. En güncel işletim sistemi var. Orta segment veya daha aşağıda eski nesil telefonlar varsa Android'de performansta kayıp olabiliyor. Bu Ottocast'in A2 Air Pro'sundan değil telefondan kaynaklanıyor. Dolayısıyla araç şu anda nasıl çalışıyorsa kablolu olarak, ben bildiğim için söylüyorum, kablosuz olarak da aynı hızda çalışabiliyor. Umarız bu video faydalı olmuştur. Bu ürün Android Auto için ama aynısını Apple CarPlay için en güncel chipset nerede diyorsanız yine videomuzun altında açıklama bölümünde sağda solda hepsi olacak arkadaşlar. Hatta Android ve Apple'ı aynı anda destekleyenler var. Yani bir evde iki telefon varsa mesela hanımla sizde, onu da kullanmak istiyorsanız o tarz ürünler de var. Onların hepsini videomuzun altındaki linkten ve arabalarla alakalı tüm aksesuarları bulabilirsiniz. Siparişlerinizi de teknobiyotik.com'dan yapacağınız kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.